Ne kadar güzel anne.
Ben güzelim, çiçekler de benim kimi güzel.
Aynen ya. Şuraya bakın annemin şu çiçekle. Bizim gelin hep şey der. Annemin elinden çiçek çok güzel yetişiyor der. Bakar mısınız? Bunu aldığımız zaman küçücüktü. Annem çok güzel bakıyor çiçeklerine. Değil mi anne?
Evet.
Yalnız benim dikkatimi şey çekti. Sen hep benim koluma bakıyordun.
Evet, senin kolundan o ne?
Bu söyleyemem. Çok özel bu.
Hediye?
Hayır. Bu benim kendi kendime aldığım hediye.
Kendi kendine aldı.
Evet. Çok özel. Nasıl?
Güzel.
Bu ne biliyor musun anne?
He?
Bu teslim taşı.
Ne?
Teslim taşı.
Resim taşı.
Resim değil, teslim teslim. Teslim taşı diyorlar buna.
He?
Bunu Bektaşiler kullanıyor.
Allah Allah.
Evet.
Nerede aldı?
Kadıköy'de.
Ha, orada var ha.
Özel bir taş. Bu çok özel bir taş.
Hele bakayım.
Bunu çıkartamam.
Niye?
Çünkü bu benim enerjim yüklü bunda. Sen dokunursan senin enerjin geçer. Onun için kimseye ne dokundururum ne de çıkartırım.
Yavrum ya.
<laughs> Gerçek söylüyorum. Alevilerin, Bektaşilerin taktığı teslim taşı deniliyor buna. Diğer adıyla da Türk taşı ya da taşı da deniliyor. Ya çok özel bir taş. Kaç liraya almışımdır?
Ben ne bileyim.
Tahmin et.
500 vardır.
Evet.
Ne?
Vallahi süper bildin ha.
Ha?
Evet.
500 aldım.
Evet. Kendime yaptığım çok güzel bir hediye.
Bana da alsana.
Olmaz, sana alamam.
Niye?
İşte.
Benim gözüm kalıyor içinde.
Sana yok. Her şeyi sana mı alacağız?
Evet.
Hayır.
Niye?
Allah Allah. Bu sana yazık değil.
Ben da yazık değil mi?
Sen hem zaten sen taş takmıyorsun. Sen altın seviyorsun.
Yok,
Ama ben taş da takarım, ben sahte kolyeler de takarım ama sen bunları takmıyorsun.
ben takarım.
Hayır, takmıyorsun. Bak bu yüzük de akik. Bak yüzük.
Oo, her şey ha.
Ya. <laughs> Geldiğimden beri koluma bakıyorsun. Geldiğimden beri koluma bakıyorsun. Sana taş maş yok. Sen git kendi önce taşlarını tak evde.
Yok. Ben yaşım ileri, ben de öyle bir şeyler takayım ha.
Allah. Aa, bunun verdiği çok güzel bir enerji var anne.
Sen getir bana da al.
Alamam. Hiç kusura bakma. 500 kağıt o kardeşim. Alamam.
Sana normal, senin vardı bilekliklerin taşlı taşlı.
Ne?
Vardı ya böyle takıyordun koluna.
Ha, ben ne yapayım onları?
Nerede onlar?
Attım.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ay anne her şeyi atıyorsun ya. Gerçekten attın mı? Vardı senin, ne güzel almıştık hani.
Attım.
Aa, vallahi bunu bir sene ben kolumdan çıkartmamam lazım.
Sen getir bana bir tane.
Alamam. Bu taşlar yurt dışından geliyor.
He yalan.
Vallahi anne orijinal taş. Götürdüm baktırttım hem de aldıktan sonra. Yurt dışından geliyor. Onun için sana yok şekerim.
Canın sağ olsun ha.
<laughs>
Ne yapayım?
Bundan zaten bir tane vardı. Cansel de çok beğendi. Ama yok bir tane. Sana da başka taş alırız.
Ha.
Tamam mı?
Başka taş nasıl?
Farklı taş alırız. Sana uygun taş alırız. Herkesin kendine uygun taşı oluyor. Bu benim taşım mesela. Sana da uygun bir taşa bakarız. Tamam mı? Ona göre alırız. Oldu mu?
Oldu.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Çiçeklerin de çok güzel, sen de çok güzelsin. Öptüm seni. Bay bay.
Ben de seni öpüyorum. Haydi güle güle.
Bay bay. Bay bay yapalım.
Haydi, haydi güle.
<laughs> Şimdi bu şeyi neydi? Bilekliğimi alamadı. <laughs> Morali bozuldu. <laughs>
Kim? Ne?
Bileklik, bileklik.
He.
Bilekliği alamayınca moralim bozuldu. <laughs>
<laughs>
Hadi öptüm seni.